Size bir hayat sunuyoruz. Zamanla yarışan değil, dokunup hissedebileceğiniz farklı bir hayat. Hayatın beden bulmuş hali bu. Bazen neşe, bazen heyecan ama hep huzur veren. Çok amaçlı etkinlik alanından çim amfisine, meydanından yamaç teraslarına, biyolojik göletinden gölet kafesine, tematik bahçelerinden piknik alanlarına, spor alanlarından çocuk oyun alanlarına, güneş kolektörlerine. Bir meydan kurguluyoruz hayatın tam ortasında. Üç tarafı sularla çevrili, dinlenme mekanlarıyla geliştirilmiş, huzurlu bir buluşma alanı. Doğalına özenmiş bir gölet düşlüyoruz. Gölet kafesi, çim amfisi, çok amaçlı yeşil alanıyla desteklenmiş. Şenliklere mekan oluşturacak amfisi, kendinizi doğada hissettirecek biyolojik göleti, huzurlu vakitler geçirebileceğiniz adası, kafesi ve teraslarıyla birlikte. Meydanımızı canlı kılacak öğeler istiyoruz. Hareketli havuzları, dinlenme ve seyir alanları. Birbirinden özel cennetten parçalar hayal ediyoruz. Ülkemizin doğusundan batısına bölge bahçelerinden, göğe yükselen sarmaşık bahçelerine.
Yazından kışına mevsim bahçelerinden kaya, topiari, sukulent, renk, tıbbi, kelebek ve açelya bahçelerine. Her türlü spor aktivitenize destek oluyoruz. Futbol sahasından kondisyon alanlarına, basketbol sahalarından kaykay pistine, mini golf sahasından çim kayağına. Çocuklarımız için oyun köyleri oluşturuyoruz. Kendi düşlerini büyütecekleri. Bir de enerji üretmeyi planlıyoruz. Ekolojik parkımız kendi enerjisiyle yaşasın diye. Otoparklarımızı yeşil enerjiyle geliştiriyoruz. Elektrikli araçlara şarj imkanı sunan. Evinizin yanında da piknik alanları olsun diliyoruz. Keyifli anlarına mekan oluşturabilecek. Her yeri birbirine bağlıyoruz. 1800 metre yaya, 1100 metre bisiklet, 2500 metre koşu yoluyla birbiriyle ayrışmış yollar tasarlıyoruz.
Hem doğada hem de güvenli. Aktif, aynı zamanda huzurlu bir park hazırlıyoruz. Kentle bütünleşmiş fakat atmosferi değiştiren. Kullanıcılara özel mekanlar sunuyoruz. Mavi ile yeşil arasında huzura erdiren.